3. Sabiha Gökçen. Sabiha Gökçen, 22 Mart 1913, Bursa 22 Mart 2001, Ankara, Türk pilot. Türkiye'nin ilk kadın pilotlarından biri olan Sabiha Gökçen, dünyadaki ilk kadın savaş pilotudur. 1, 2, 3, Mustafa Kemal Atatürk'ün 8 manevi evladından birisiydi. Uçuş kariyeri boyunca 8000 saat civarı uçuş gerçekleştirdi ve 32 farklı askeri operasyona katıldı. Bir adı, İstanbul'un ikinci havalimanı olan Sabiha Gökçen Havalimanı'na verilmiştir.